Hepinize merhaba arkadaşlar. Gözlerimin halinden de anladığınız üzere ben bugün nişan çekimine hazırlanıyorum. Ee, Seda beni hazırlıyor ve bir yandan da makyajımı vlog çekiyor. Yani şu an karşımda da bir kamera var ve sizle konuşuyorum. Öyle e, bunu, bu makyajı Seda'nın kanalında izleyebileceksiniz. Biz şimdi başlayalım. Bir, bir, bir kırk beş dakika sonra Rıdvan gelecek. Bir şeyler atıştırırız. Ondan sonra tekrar devam edeceğiz. on ikide de çıkacağız inşallah. Çekime gideceğiz. Sizi de yanımda götüreceğim. Hadi bakalım gün başlasın. Evet, hazırlandım. Bu şekilde oldum. Bu sefer bir değişiklik yapıp kafama bu e, boncukları da taktık. Böyle daha güzel oldu. Bence daha şık oldu. Böyleyim. Damat Bey de yanımda. Ona da yaka çiçeğini taktık bu sefer.
Kravat takmayacağım mı abi?
Kravat da takacak cebinde.
Yok, takacağım da cebimde şimdi.
Öyle şimdi damat bey bir hediyem var. Onu vereceğim, açsın. Siz de görün. Şöyle bir hediye aldım ona. Böyle paket yaptık. Buyurun.
Teşekkür ederim. Çok güzel.
Bakalım.
En sevdiğim yani tespih.
Bakayım.
Vay.
Vay. Üzerinde ne yazıyor?
Detaylarda saklı. Aşk detaylarda gizlidir.
Pınar Rıdvan. Teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
<laughs> Allah razı olsun.
Ucunda da P V R yazıyor. Çok güzel, güle kullan.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Güle güle kullan.
Teşekkür.
Biz şimdi geldik. Seda'yı görüyorsunuz şu anda. Önde oturuyor. Bahadır'la Rıdvan da arkada. Ya Seda, hep ben senin çekimine geliyordum. Bu bir ilk oldu. Sen benimkine geldin.
Ben abimin çekimine de gitmiştim. Benim için ilk değil ama senin çekimine gelmem için bir ilk evet.
Aynen. Aslında hava bugün çok güzel ama burası böyle ormanlık bir yer. Şöyle aynen tepedeyiz ve soğuk.
Tepedeyiz çünkü. Ve ben birazdan fotoğraf çekilmek istiyorum.
Çekil. Ya da seni de çeksinler, bir iki poz çekerler.
Yok be, öyle değil, telefonla.
Hı. Çok güzel bir yere benziyor. Zaten çıkınca Seda'ya vereceğim kamerayı. O bizi çekecek inşallah böyle her aşamasını detaylı bir şekilde. Biz şimdi mekana geldik. Hunkar Suyu Kasrı'ndayız. Damat Bey montunu giydi ama gelin hanım giyemiyor. <laughs> Burası fotoğraflarda biraz daha böyle farklı çıkıyor ama değişikmiş. Ama güzel oluyor. Ben buranın fotoğraflarını beğeniyorum. Burada çekilen fotoğrafları. O yüzden buraya geldik. Fotoğrafçılarımızı bekliyoruz. Damat Bey'in düşüncelerini alalım. Damat Bey, heyecanlı mısın?
Evet. Tamam da.
Ablamı çeksene. Nasıl korkarak yürüyor.
Burası çünkü çamurlu. O yüzden.
Geçen gelin düş düşmüş.
Aşağıdan şöyle yukarıya çıkarız, en son buranın görüntü.
Evet.
Tamam. Aşağı mı inelim?
Yok, aşağıya indikten sonra merdivenlerden yukarıya çıkarız. Bir daha buraya dönmeyiz.
Ay burası çok güzel.
Tamam. Önce ben ama burada alıyorum. Bir daha çıkmadan alalım buradan.
Tamam, sen al al.
Tamam. O zaman
Genişe
Şuradan şöyle.
ayakkabılarını değiş.
Şey yapmama gerek var mı içine?
Ne ya? Onu şey yaparlar ya zaten. Yönlendirirler.
Biraz aşağı yukarı cebime koydum mu?
Cepte potluk yapan bir şey varsa onları bacanağa ver.
Şu tarafta da var.
Bacanak forever ha.
Diğer el sıkı gibi rahat durabilir. Ve detay alacak, yukarıya doğru kaldıracağım.
Çok tatlı olmuşlar ama ya.
Tamam.
Mutlu ponçikler.
Bir, iki, üç. Şimdi iki el omuzlarda. Tamam. Şöyle omuzlarda birleştireceğim parmaklarını, tamam mı? Aynen. Ama şey sadece parmak uçlarını birleştir. Evet.
Güller de tam ablamın elbisesinin renginde.
Ablanla kaç yaş var aranda senin?
Beş.
Beş buçuk.
Sağ taraftan şöyle uzaklara bakarak yavaş yavaş yürüyeceksiniz. Kesinlikle bana bakmayın. Çok güzel. Sağ tarafta uzaklara doğru bakıyorsunuz.
Kalın orada.
Burada böyle eski bir konak var. Buranın bahçesinde.
Neydi bu konağın adı?
Bakıyorum.
Seyfullah Efendi konağı.
Aa.
<laughs> Bilmiyorum ki.
Bize doğru bakın.
<laughs>
Navigasyon ne diye yazıp geldik buraya?
Hünkâr Suikastı.
Hünkâr Suyu ha.
Hünkâr suyu.
Kas.
Az önce şu merdivenlerde çekim yapıldı. Biz de şuradaydık. Şimdi şu kısma geçeceğiz. Burası çok güzel bir yer. Sadece biraz soğuk. Şimdi kapalı olan mekana geldik. Burası böyle farklı bir mekan.
Biraz yaklaş.
Burada böyle beyaz perdeler, camlar, şömineler var. Ablam da burada. Zeynep fotoğraflarını çekiyor.
Çekiyorum. Çiçeğine bak. Çeneni bir tık kaldır. Eğme çok. Evet. Tekrar dışarıya doğru bak.
Ablam bu mekandaki fotoğrafları çok beğeniyordu. O yüzden biz de bakalım.
Ama çok güzel. Ama çok tatlı.
Harika. Çok güzel. Camlar çok güzel çıkıyor arka planda.
Ellerine sağlık.
Çok güzel.
Tabii ki de fotoğraf evimin de sayesinde.
Evet.
Söylemeden geçemeyeceğiz.
<laughs>
Hünerli ellerden çıkıyor. <laughs>
Keşke şu an şurada bir ateş yansaydı. O kadar üşüyoruz ki. Böyle farklı objeler var. Bunları kullanacaklar mı bilmiyorum. Ateş.
Yakın hemen. Hayır şimdi değil de.
Şimdi eniştemiz geldi.
Herhalde onun şeyi yok.
O bence görüntü için.
Evet. Şimdi bu tarafa dönüyorsun sen. Damat Bey şöyle gel oradan. Ee, çiçeği verelim. İki elini. Biraz yaklaş damat Bey. Buradaki elin cebinde olsun. Diğer eline belden sarıl. Çok ona eğik durma. Daha düz dur. Yani bu tarafta dur. Biraz böyle gel. Tamam. Güzel. Bakıyorsunuz. Evet. Çok güzel. Bir tane daha alacağım. Dışarıya doğru bakın birlikte. İkiniz de. Aşağıya.
Şöyle.
Bu ne böyle ya? Oturmaya mı geldik? <laughs>
Aynen bu şekilde olsun.
Mekan aslında çok küçük. Bayağı küçük yani. Ama çok güzel fotoğraflar çıkıyor.
Tamam.
Böyle kalalım biz.
Burada ışık tutalım Kübra.
<laughs>
Az şu açıdan. Evet.
Aa, tamam dur önce onu al.
Ne?
Kendimi de çekeyim.
Bir tane daha alayım. Gülümse damat bey, sen de.
Ben böyle Rıdvan eniştenin montunu giydim. Sağ olsun.
Böyle yine gelin hanıma bak. Yakıştırın.
Kendisi giyemiyor çekimden sebep. Ay şu an ışık çok iyi değil mi?
Sen de dik dur.
Zeyno bir de bakarak kalacağım
Bayağı güzel çıkıyorum. Ablamın ekranı yukarıda ya, bir tuhafıma gitti. Benim normalde yanda.
Tamam.
Birbirinize bakın şimdi.
Bakın şu kısımda böyle masalar, sandalyeler var. Şu e, katın üzerinde böyle nikah, düğün organizasyonları yapılıyormuş. Farkındaysanız tepelerinde lambalar var. Aslında çok güzel olabilir ama şu an kış olduğu için şu tarihlerde olmaz tabii. Burada böyle fotoğraf çekilme alanları. Şurada böyle gelinle damadın yürüyeceği alanlar falan filan. Gayet güzel. Biraz uzak şehirden ama Avrupa yakasındaysanız, yani Sarıyer'de burası. Yani Anadolu yakasındakiler için birazcık uzak. Bu arada şey diyoruz az önce. Şurası yaz resmen ama bu taraf kışı yaşıyoruz tepede olduğumuz için. Burada bayağı, şu kısımlar bayağı hava günlük güneşlik ama buraya güneş gelmiyor maalesef. Kedicikler de çok alışmış insanlara, hep yanımızdalar. Şöyle biz iç mekana girdik şimdi, ablamların yanına doğru gidelim.
Yüzüklerinizi aldınız mı? Yaklaşın. El ele tutuşun önce. Evet, başlıyoruz. Başlayın.
Aşağıya gidiyormuş.
Yaklaşın, çok yavaşsınız.
Aa, bitti mi?
Şeyin gitti.
Bitti mi? Hızlı mı yapalım?
Ne yapıyorsun?
Bu fotoğraf ya.
Evet, biz video gibi hareket ettik ya.
Pislikler oluşsun.
Kıyı falan yapıyorlar vardı.
Ablamın ekran resmi.
Bekle.
Utanmalı.
Ee, birazcık şöyle gelin. Azıcık gelin. Tamam.
Biraz daha geriye gelsen. Tam ortada buluşuyoruz, tamam mı?
Şeyi, halının çözümü göstersene.
Bir, iki, üç.
Şu an çirkinleşti, büyüdü.
Başlayın.
Göstereyim ama.
Önün enerjik bir şekilde.
Eski halini.
Tamam, takılmadan, takılmadan. Daha kontrollü olsun bu sefer.
Ya sen kendini bana mı?
Gaza geldi. Niye o kadar?
Ya siz ne yapıyorsunuz?
Gaza geldiler.
Kendimi bıraksam uçarım. Seni öyle bir döndürüyor ki.
Daha kontrollü, daha enerjik.
Yavaş yavaş döneceğim.
Evet. Gerekirse onu hızlandırırım. <laughs> Tamam. Düşmeyin yeter. Evet.
Ya dedem komedi.
Bir, iki,
Facebook açtı bu yaşta. Şu.
Ya çok
üç.
Şu dedem.
tatlı.
Ve yazdığı çok komik.
Evet.
Kendisi mi yazıyor peki, söylüyor birine mi yani?
Tebessümle.
Söylüyordur, yazdırıyordur.
Kahkahalar, sesler çıksın.
O kadar yazamam.
Tamam.
Şimdi şuradan bulayım.
Zeyno.
Siz öyle git.
Ya Bahadır elimden yaprakları aldı ve şuraya çıktı.
Yani size değil. Evet. Bir.
Birbirimize bakıyoruz.
Evet, siz birbirinize böyle tatlı tatlı gülerek bakıyorsunuz. Bir, iki, üç.
Bahadır.
Gidiyordun.
Ama yine top gibi.
Gitmeyeceksiniz. Niye yap?
Aynı hizada olalım. Şuradan alayım ki. En gözükmeyen açıyı. Tamam. Bir, iki, üç.
Gerçekten bugün biliyorsunuz benim hayallerimin bir tanesi de fotoğraf çekimiydi. Zaten daha nişanımız belli olmadan bile ayarlamıştık, öyle söyleyeyim. Ee, gerçekten fotoğraf evim zaten mükemmel çekiyor. Biz Sedalarda, Sedaları çektiği zaman tanışmıştık kendileriyle. O zaman tabii Rıdvan Bey yoktu hayatımda ama bir gün olursam size çektireceğim demiştim. Nasip oldu. Çok teşekkür ediyorum. Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Fotoğraf evim bence bir numara. Yani siz il dışına çıkıyor musunuz?
Bizim için de çok güzeldi.
Çıkıyoruz. Evet, çıkıyoruz.
Çıkıyorsunuz değil mi?
Her şehre gidiyoruz.
Yani her yerden arayıp randevu alabilirsiniz.
Aynen öyle.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Zaten önceden tanışmıştık.
Aynen.
Biliyorduk, onun rahatlığı da vardı.
Gerçekten çok rahat.
Arkadaşça, e, güzel, samimi bir ortamda çekimi bitirdik.
Aynen, kesinlikle. Evet.
Umarım güzel olacak her şey.
Çok beğendim. Çok teşekkür ederim.
İnşallah düğünde de beraberiz.
İnşallah. <laughs> İnşallah günlerinizi.
Bu videoyu beğenmeyi,
Kanalımıza abone olmayı.
yorum yapmayı ve profillerinizde paylaşmayı unutmayın.
Fotoğraf evim Instagram adresini. <laughs> Aynen, unutmayın.
Bizi takip edin.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Bak.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Özgü Duru beni tanımıyor.
Bırak.
Gel halacığım.
Dur.
Ufak olmuş Seda ufak.
Halacığım. Ben kimim halacığım? Kameramdan tanımış olabilirsin beni. Beni tanımadın mı hala?
Sen bak bir şey diyor sana.
Ver bana diyorum.
E, e.
Bak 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 bak.
Tanımadın mı halacığım Pınar halanı?
Bakıyor bak bak.
Orada bir çiçek buldu. Abla kopart. Kopart halacığım. Kopart aşkım.
Parmağını, tek parmağıyla.
Kızacak şimdi vermezse kızacak bak. Bak bak ben sakın.
Seni parçalarım.
Ben biliyorum koyunu. Dişlerini gösteriyor bize.
Bak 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 bak. Gel aşkım gel.
Çok uyuz. Çok uyuz, çok gıcık. Arkadaşlar sonunda eve geldik gerçekten.
Damat gitti mi yine damat evine?
Şu tipteyim, görüyorsunuz. Niye bakıyorsun?
Niye kesti kızım?
Kamerama bakma. Şimdi hemen bu üstümü değiştirmem lazım çünkü e, sırılsıklam oldu.
Kesmişim. Böyle miydi bunlar?
<laughs> Bırak. Bırak.
Evet çok güzel rengi de var.
Sırılsıklam oldu eteklerim. O yüzden de şu üstümden bir kurtulayım. Sonra tekrardan görüşür müyüz?
Estağfurullah. Hiç kıvırma falan yok.
Görüşemeyiz. Tekrar söylüyorum. Fotoğraflar için fotoğraf evime çok teşekkür ederim. Fotoğrafları bu arada Hünkar Suyu Kasrı'nda çekildik. Mekanın adını da söyleyeyim. Umarım siz de beğenirsiniz. Yani gönül rahatlığıyla fotoğraf evime çekim yap yaptırabilirsiniz. Özgür, senin çekimini de yaptıralım mı fotoğraf evime? Ha? Yaptıralım mı alacağım?
Hadi kapat, çocuk çıldırdı.
<laughs> Zeynep Seyfullah Yalçınkaya çiftine çok teşekkür ediyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmadan izliyorsanız da abone olursanız mutlu olurum. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.